Lisedeyken hep psikolog olmak istemişimdir. Bir gün hasta olacağım hiç aklıma gelmezdi.
Hiç psikolog olunur mu da? Hayatta olmam.
Niye ki?
Düşünsene her gün bir sürü insan geliyor kafanda rivriv ediyor. Ula taş olsa dayanmazsın da.
Senden psikolog olmaz zaten. Her sıkıntısını anlatana ver adresini döveyim adamı dersin, memlekette adam bırakmazsın.
Abartma da adam bırakırım. Şerefsiz bırakmam. Geliyor. Geliyor. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Aramıştık. Nefes Zorlu.
Hoş geldiniz.
Nefes Hanım buyurun.
Ben yapamayacağım. Ben yaşadıklarımı bir yabancıya anlatamam. Zaten inanmaz ki.
Bir dakika. Gel. Nefes. Kabuslardan kurtulmak için bunu yapman lazım biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Güzel rüyalar gördüğünü bilmeye ihtiyacım var. Bunu da biliyor musun?
Biliyorum.
Yiğit annesini bir daha bu sabahki gibi görmek istemez.
İstemez.
Hem bizim acayip güçlü takıma bir tane deli yeter.
Yeter.
Haydi o zaman. Ben burada bekliyor olacağım seni. Hadi gir. Müvekkilim davacı Vedat Sayar, davalı Nefes Zorlu'yla sekiz yıldan beri birliktedir. Nah birliktedir. Müvekkilimin davalı ile evlilik dışı birlikteliğinden on dört on iki iki bin on bir tarihinde Yiğit isimli çocukları olmuştur. Taraflar evli olmadıkları için Medeni Kanun üç yüz otuz yedinci maddesi uyarınca velayet annesindedir. Öyle de kalacak.
Selam. Doktor Volkan Darıcı.
Nefes Zorlu.
Buyurun.
İlk başta birkaç sıkıcı form doldurmamız gerekiyor, tamam mı? Kaç yaşındasın?
yirmi dört.
Davacı nefes zorluğunun sinir krizlerine ve gördüğü halüsinasyonlara şahit olmasına rağmen kendisine duyduğu sevgi ve saygı nedeniyle iyileşeceğine dair umudunu hiç kaybetmemiştir. Şerefsiz. Sağladığı huzurlu ve sıcak aile ortamı ile davalı nefes zorluğunun eski günlerine döneceğine ilişkin inancını her daim korumuştur. Yalanını... Ulan aşağı... Sen mi sağladın lan huzurlu aile ortamını? Affedersin bacım.
Sorun değil, alışkınız biz kendi kendine konuşanlara.
Düzenli olarak kullandığın bir ilaç var mı?
Yok, hayır.
Alkol ya da uyuşturucu madde?
Hayır, hiç.
Tamamdır. Evrak işleri tamam olduğuna göre şimdi biraz sohbet edebiliriz. Nasılsın?
Ben... Ben galiba deliriyorum.
İnan bana delirmek sandığın kadar kolay değil.
Bir süredir uykumda kabus görüyordum. Ama şimdi insan uyanıkken kabus görür mü?
Görür. Sen ne zamandır görüyorsun?
Bu sabahtan beri. Ben...
Bak istersen kendini zorlama. Bugünlük sadece havadan sudan konuşabiliriz.
Yok. Ben cesaretimi toplamışken bana ne olduğunu bilmek istiyorum ben.
Peki sen bilirsin.
Babam beni bir adama sattı. Henüz on altı yaşındaydım. Ne olur beni bırakma, yalvarırım sana. Senin için ne istersen yaparım, ne olursun. Baba beni bırakma. Sekiz yıl boyunca beni eve hapsetti. Sekiz yıl boyunca şiddete maruz kaldım. Ve o sekiz yıl boyunca tecavüze uğradım.
Ben özür dilerim. Siz pek aşina değilsiniz galiba benim gibi hayatlara.
Aksine tahmin edebileceğinden daha aşinayım. Ama her seferinde dağılıyorum işte.
Benim, benim gibi kadınlar var mı?
Nefes, Türkiye'de her üç kadından biri şiddete maruz kalıyor. Kimi arada bir iki tokat yediği için kendini şanslı sayıyor, kimi öldüresiye dövülüyor. Rakamlar böyle. Yani anlayacağın evet, senin gibi kadın sayısı oldukça fazla.
Peki biz bu kadar çoksak niye kimse bizi görmüyor?
Zor yerden sordun Nefes. Belki görürsek rahatımız kaçar bu yüzden. Peki hiç kurtulmayı denedin mi?
Sekiz yıl boyunca yirmi iki kez kaçtım. Gerçi çok başarılı olmadı. Her seferinde yakalandım. Ve dayak yedim. Beni bir odaya kapattı. Ben o odada tek başıma doğum yaptım.
Allah aşkına Nefes, kim inanır buna? Adam senin şizofren olduğunu düşündü. Sen bebeğimize şükret. Cezan sadece yirmi dört saat.
Şimdi değil, şimdi değil. Burada doğamazsın. Dur, dur. Yardım edin! Yardım edin!
Tek çocuğun vardı değil mi?
Evet. Yedi yaşında. Adı Yiğit.
Kendin çocuktun, bir de çocuk büyüttün.
Birlikte büyüdük.
Peki. Şimdi sana zor bir soru soracağım. Yiğit'in bir tecavüz çocuğu olması ona karşı olan duygularını etkiledi mi?
Onu daha çok sevmeme neden oldu. Çünkü o cehennemde ikimizin de sevgiye çok ihtiyacı vardı.
En çok da sevgiyle korunur o çocuklar.
O canavar bana tecavüz etti. Şimdi evladımı benden almaya çalışıyor. Ben akli dengemi yitirmişim. Çocuğuma bakamazmışım. Bu sabah onu gördüğümü zannettim diye çocuğuma annelik yapamazmışım.
Akli dengesi yerinde olmayan davalı anne, müşterek çocukları Yiğit'i de alarak müvekkilimin iş ortağı Tahir Kaleli ile birlikte kaçmıştır. Davacı baba çocuğunun en başta hayatından ve fiziksel ve psikolojik gelişiminden de endişelenmektedir. Sen kendi hayatından endişe et aşağılık herif.
Tahir, gittiniz mi doktora?
Buradayız da. Ne diyor bu aşağılık herif Esma?
Çok sağlam bir dilekçe yazmışlar.
Dava süresince de velayetin kendisine verilmesini istiyor.
Evet, geçici velayet.
Alabilir mi peki?
Nefesin psikolojisinin bozuk olduğunu kanıtlarsa çok mümkün.
Kanıtlama ihtimali nedir?
Sabahki halini gördün. Adli tıptan rapor istemişler. Kanıtlama ihtimalleri çok yüksek.
Bu şerefsiz velayeti kazanabilir diyorsun yani.
Umutsuz konuşmak istemiyorum ama... Adli tıp annenin böyle olmayan şeyleri gördüğünü anlarsa... mahkeme Yiğit'i nefesten alır, babaya verir.
Hay ben böyle işin. Tamam Esma, tamam kapat, kapat. İyi misin?
Tahir, çivreye gidebilir miyiz?
Gideriz tabii.
Biraz sarsıldı. O çevre her neresiyse siz gidin bence.
Haydi.
Haftaya görüşürüz, tamam?